Lan duygusuz pezevenk, biraz tepki ver. Tepki, tır çarptı tır. Şuraya bak. Hiçbir şekilde ne kaporta yamulmuş ne bir şey var lan. Sen nasıl bir şeysin oğlum? Nasıl bir, hangi marka lan bu? Ana la oğlum tır çarptı buna lan. Ben çarptım. Adam aşağı bile inmiyor. Tepkisiz pezevenk. Duymuyor mu? Bak. Aha. Bir pezevenk daha geldi. Aha yağmur da başladı. Bu da tepki vermiyor. La oğlum aşağı inseniz ya. Ya ben şimdi kimle kavga edeceğim abi, bana vurdun falan diye ya. Oğlum bu, bu da bunun da önüne bir şey olmamış. Aha. Aha. Olan benim tır oldu. Sen nereye gidiyorsun lan? Oğlum bunlar ne yaşıyor lan bunlar? Oğlum biraz tepki verin, bir aşağı inin, bir şey yapın lan. Bir pezevenk arkada da çarpmamış o. Lan kaza oldu, kaza burada. Arabayı perte çıkardım pezevenk. Oğlum ben de nasıl tır bilmiyorum ki. Çarptık bir hasarlı çıktık ya. Hey Allah'ım ya. Ben çarptım. Benimki yamuldu, adamda bir şey yok. Oğlum şirket tırıydı, ben ne diyeceğim ya. Şimdi ilk günden kovulurum ya. Dur bir telefon açayım. Alo Kazım emmi.
Efendim oğlum, ne oldu?
Abi ben tırla kaza yaptım ya.
Lan nasıl kaza yapıyorsun? Gerizekalı, daha ilk işin ya. Daha ilk işin ya. Daha beş dakika önce gönderdim. Beyinsiz.
Abi ağır konuşuyorsun yani, şimdi beyinsiz falan da olmaz yani, biraz ağır.
Kes lan gerizekalı, kes. Allah'ın salağı ya. Kovuldum lan, kovuldum. Defol git lan, tırı getir, defol git.
Ya getireceğim getirmesine de burada duygusuz pezevenkler var. Hiç tepki vermiyorlar ki, bir şey yapak.
Lan sus lan sus. Kapat.
İlk ve son işime çıktım. Güzel. İyi. Güzel. Güzel. Evet. İlk ve son işim. Daha işe de çıkamadım. Yükü alamadım ki daha. Yükü almaya gidiyorum. Bu pezevenk geldi çarptı bana. Tepki de vermiyor lan bu. Oğlum öldünüz mü kaldınız mı lan? Aha bir daha geldi. Lan yoldan çık lan, yoldan çık. Aha gitti lan. Aha girdi lan. Bu durdu lan. Neyse ben tırı çekeyim alayım gideyim bari, ne yapayım. İlk işten de kovulduk. Tepki vermiyor pezevenkler, ne yapayım. Nasıl geniş aldım ama.
İlk işten kovulduk ya la. <laughs> Rekor kırdım. Gidelim yükü alayım mı? Devam edeyim mi? Bilmiyorum ki. Kaza yaptık zaten. Kafadan gitti zaten bizim iş. Bunu silecekler neredeydi la? Vurduk adama, adam tepki vermiyor ya la. Tırı da yamulttuk. Durduk yere iş aldık başımıza ya. Doldurun oğlum şöyle işte ya. Geri geri mi yanaşacağım ben buraya? E tır hasara çıktı. Ben nasıl işe gideceğim onu da bilmiyorum ki. İlk işten kovulduk bugün. Geriye de almıyor bu. Kaportayı dağıttık. Ben şimdi dorseyi burada bırakacağım. Tırı götüreceğim mecburen. Nereden ayırıyoruz? Bu ayrılmıyor mu oğlum? Camı da açamıyoruz ama. Ben dorseyi nereden ayırıyorum oğlum? Heh. Aracı dağıttık ya la.
İlk işten kovulduk. Şuraya bak. Farı nasıl yaymış bak. Sağdaki çalışıyor, soldaki çalışmıyor. Sağ taraf çalışıyor ya. Bak bu taraf çalışıyor. Sol taraf gitti ya. Soldan vurduk zaten. Adam geldi. Telefon elimdeydi zaten. Adam geldi bir vurdu. Ben de ben de salak gibi görmediğim için geçmiş olsun yani. Dorseyi buraya bıraktım. Bu dorseyi başka bir tır gelip alacakmış. Benim de zaten bunu teslim edip büyük ihtimalle e, kovuyorlar. Evet yani adam da zaten telefonda söyledi de. Dedim bunu da teslim edeyim. Kovulduk. Şey, haritayı büyütemiyor muyum lan? Lan ilk işten kovulduk ya lan. Kendi rekorumu tazeliyorum ha. Aslında şurada da bir yol var da giremiyoruz. Burayı niye kapatmışlar? Şu ileride yol var, bura kapalı. Götürüm teslim edin bunu bari. Şuradan da hızlı bir şekilde dönelim. Travego geliyor. Travego gelmeden.